Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande'yi tehdit etti. Bambaşka bir dizisinde Hande Erçel ve Burak Deniz'in öpüşme sahnesi Hande Erçel ve Hakan Sabancı arasında krize neden oldu. İddialara göre Hakan Sabancı yeni dizi fragmanı sonrası Hande Erçel'i arayarak ile konuşmasını dizide kesinlikle öpüşme sahnesi istemediğini aksi takdirde ilişkilerini bitireceğini söyledi. Evet arkadaşlar biz de Hande Erçel ve Burak Deniz'in yepyeni karelerini sizler için düzenleyip hazırladık. Buyurup izleyebilirsiniz. <laughs> Thank you.